Oradan şut atınca da kaleci bir tutsun baba yani. Oy Ronaldo. Ronaldo Al Nassr'a transfer oldu arkadaşlar. Ben de görünce çok şaşırdım. Çünkü Ronaldo'dan böyle bir şey beklemiyordum. Zaten Twitter hesabımda da bu konuda bir paylaşım yaptım. İnanılmaz bir olay. Hani ben Ronaldo gibi böyle mücadeleci, hırslı, ne bileyim intikamcı bir idol futbolcudan bu transferi açıkçası beklemiyordum. Ben yine böyle bir meydan okuma yapar diyordum ama olmadı. Ronaldo'nun Al Nassr'a gidişinin üzerine tabii ki biz de burada FIFA 23'te güzel bir rebuild videosu çekeceğiz. Ronaldo'ya gerçekten sinirliyim abi ya. Bak cidden sinirliyim. Ya senin Arap Ligi'nde ne işin var? Sen Ronaldo'sun ya. Diyecek bir şey yok. Şimdi biz şöyle yapacağız videomuzda. İlk sezon Ronaldo'yu Al Nassr'a transfer edeceğiz serbestlerden ve Al Nassr'la Ronaldo'nun Arap Ligi'nde ne yaptığına bakacağız. Ardından Suudi Arabistan takımları bu Asya'daki Şampiyonlar Ligi'ne katılamadığı için Al Nassr'ı farklı bir lige ekleyip Ronaldo'nun takımıyla beraber ne yaptığına bakacağız. Ya toplamda 2-3 sezonluk bir video olacak. Görüyorsunuz şimdi burada Al Nassr'da abi adam Luis Gustavo ile takım arkadaşı oldu Ronaldo. La bari Türkiye'ye gelseydin be. Niye gelmedi Türkiye? Türkiye'ye gelseydi Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon birine gelseydi yani. Ronaldo'yu transfer ediyoruz. Ben çok şaşırdım bu habere ve yani cidden hala bir şok bir haber ya bu, şok yani. Şok üstüne şok. Evet, Cristiano Ronaldo şu anda bizimle beraber masaya oturacak. Al Nassr ve Ronaldo'nun canlı transfer görüşmelerini izliyorsunuz. Ronaldo Reis için biz burada tabii ki en yüksek paralardan birini vereceğiz. Bu esnada sizden like bekliyorum arkadaşlar. Bu videoyu en az 7000 like yapalım. Ronaldo'nun forma numarası 7. 7000 bence iyidir. Beni kırmayacağınızı biliyorum. 2 yıllık sözleşme imzalıyoruz Ronaldo'yla. Serbest kalma bedelini reddediyoruz. Şaşırdı Ronaldo, bir döndü ne alaka falan dedi. İstediği parayı da direkt olarak veriyoruz ve Cristiano Ronaldo Al Nassr'da. Hadi bunu oyunda yapardık da yani gerçek hayatta nasıl oldu ya? Bak vallahi kafayı yiyeceğim. Beni zaten tanıyanlarınız biliyordur. Ben Messi'yi daha çok seviyorum. Messi'nin en iyisi olduğunu düşünüyordum her zaman. Ama yani baba yani Ronaldo da böyle değil. Bu değil yani Ronaldo, anladın mı? Ronaldo'nun videonun başında dediğim gibi bir challenge'a, bir mücadeleye girmesi lazımdı Avrupa'da. Sporting'e gitseydi en kötü. Ya Fener'e, Galatasaray'a gelseydi, tamam mı? Bu sezon olmasa bile önümüzdeki sezon Avrupa Ligi'nde oynayabilecek bir takıma gitseydi en azından. Hani tamamen kendini Avrupa'dan dışlaması neden yaptığını anlayamıyorum. Para için mi desen, para için olması mantıksız çünkü zaten adam bayağı zengin. Hani istatistik kasmak için mi desen, Ronaldo'ya zaten öyle bir şey yakıştıramıyorum da. Bir de burada kasacağı istatistiğin bir anlamı yok bence. Ya Amerika'ya bile gitse daha olurdu biliyor musun benim gözümde. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum da. Neyse biz şimdi burada güzel bir diziliş yapalım. Aboubakar, Ronaldo ve Talisca üçlüsünü yan yana oynatacağız. Ulan ne yaptın kendine ya? Dur ambale oldum, bir kafam karıştı. Takımın kanatları zaten çok iyi değil. Biz bu takımı şöyle oynatalım. Şuraya Aboubakar, Abu da Atar'ı koyuyoruz. Bir tane 76'lık kanat var da gereksiz abi, oynamaz. Kalesinde de Ospina varmış lan. Aa. Evet, Ronaldo böyle oynayacak. Al Nassr'da biz böyle oynatıyoruz. Kaptanı da Ronaldo yapalım. Ya üzüldük, gerçekten üzüldük ya. Bak vallahi otursam yarım saat konuşurum yani bu konuyu. Ronaldo'yu biz böyle görecek miydik abi?
Ben ilk maça çıktığı gün falan da çok üzülürüm. Çok üzülürüm yani. Neyse bu şekilde bakalım Ronaldo Arap Ligi'nde ne yapacak? Bunu merak ediyoruz. Merak ediyoruz evet. Sezon sonuna doğru simüle edelim. Evet şimdi Aralık ayına geldik. Çünkü bu sezon bir farklı galiba burada. Tabii Arap Ligi olduğu için. Baba yani öyle bir lige gittin ki sezonu bile farklı. Ne yapıyorsun ya? Tamam bu videoda bu negatifliği sürdürmeyeceğim. Görüyorsunuz Al Nassr'la şu anda 16 maç oynadık ve ikinci konumdayız Ronaldo ile beraber. Oranın en güçlü kulübü olan Al Hilal birinci gözüküyor. 6 puan fark var. Tabii ki daha fazla maç oynanacak. Kadro merkezinden Ronaldo'ya bakalım ne yapmış. Ronaldo'nun değeri ne kadar peki? Piyasa değeri 34 milyon euro. Gerçekte 20 milyon euro değil mi? Oyunda daha fazla. Görüyorsunuz 15 gol 4 asisti var. Tabii ki ligin içinden geçiyor Ronaldo. 15 maç, 16 maçta 15 gol 4 asist inanılmaz. Bakalım şimdi devam edeceğiz simülasyona, ne olacağını hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi videonun ilk yarısında Arap Ligi'nde olacağız. İkinci yarısında kariyeri yeniden açıp kariyer moduna yeniden girip bu sefer de Al Nassr'la Ronaldo'yu farklı bir lige koyup Avrupa'da ne yaptıklarına bakacağız. Daha 2 gün önce Ronaldo Real Madrid videosu çekmiştim. Hani belki gider mi falan diye ümitliydim. Gitmedi. Ona da tabii ayrıca bir kırıldım, bozuldum, üzüldüm, gücendim, benimsedim. Allah kahretmesin, moralim bozuldu ya. Gece gece bunu takıp moralim bozuldu. Bak şu an gece saat 2.05 ben bu videoyu çekerken. Moralim bozuldu benim. Eminim ki birçok Ronaldo hayranının da morali bozulmuştur. Ben her zaman söylüyorum Messi'ciyim. Messi'nin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama bu iki oyuncu da futbolun değerleri. Ronaldo'yu da seviyorum abi. Böyle bir şey yapmasını asla istemezdim. Çok konuştum. Ben normalde videolarda bu kadar konuşmuyorum. Tamam sezon sonuna doğru gidelim. Maçlar gözükmüyordu. Şimdi gözüküyor. Haziran'a doğru gidebiliriz. Evet 2023 Haziran ayına geldik. Ulan Al Nassr'dan kovacaklar bizi Ronaldo'lu takımdan ya. Ama şampiyon olamadık herhalde. Rating. Oo bu ne lan? Asya Kıtasal Kupa. Varmış. Asya Kıtasal Kupası varmış oğlum. Yok sanıyordum ben oyunun başında yok diyordu. Allah Allah. Allah Allah, dur şu an heyecanlandım. Heyecanlandım şu an, tamam. Ronaldo burada Şampiyonlar Ligi kazanacak. Hadi bakalım. Dalga geçtiğimi sanmayın çünkü dalga geçmiyorum. Harbiden videoda bunu hedefliyorum şu an. MBS Pro Lig 3. olmuşuz lan. 58 puanda kalıyoruz. Al Hilal ve Al İttihad maalesef bizi geçmişler. Şu El İttifak vardı, o nerede? Abi o da şey, El İttifak, Berat Özdemir ve Tisserand'ın şu anda oynadığı takımlar. Şimdi ne oldu baba? Biz bir sonraki sezona geçeceğiz ama tabii ki bir değerlendirme yapalım. Asya kıtasal şeyinde, Asya Şampiyonlar Ligi'nde 3 gol atmış. Gol krallığını oynayabilir. Asist krallığında Fellaini var. <laughs> Fellaini'nin asist kralı olduğu bir Şampiyonlar Ligi. Ronaldo 4. Gol yenmeyen maçta da Ospina'yı görüyorsunuz. Yani diyecek bir şey yok. MBS Pro Lig yani Arabistan Ligi, Arabistan Yerel Ligi diyebiliriz. Burada da abicim Talisca'yı görüyoruz asist krallığında, Ronaldo'yu da görüyoruz ve gol krallığında Ronaldo 3 golle kaçırmış. Igalo gol kralı olmuş Al Hilal'de. Bu Al Hilal neymiş? Baba sen nesin Igalo, ne bakıyorsun?
Evet dostlar, amacımız Al Nassr'la beraber Asya Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak olacak. Videonun yönü bir anda değişti. Asya Şampiyonlar Ligi'ni kazandıktan sonra tabii Ronaldo ile bir Avrupa denemesi yaparız yine. Ama videonun ana odak noktası şu anda Al Nassr'la kupa kazanmak. Al Nassr'la Asya Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. Ulsan Hyundai. Evet. Ulsan Hyundai'de şu anda onlarla daha doğrusu maç yapacağız. Grubumuzdan birinci çıkmıştık Asya Kıtasal Kupası'nda. Yani Asya Şampiyonlar Ligi mi oluyor? Umarım o oluyordur. Asya Kıtasal Kupası farklı bir şey de olabilir ama Şampiyonlar Ligimsi bir şey işte artık. Artık idare edeceğiz. 2-1 kazandık. Ronaldo sü yapmış. Güzel. Evet. Şimdi burada Al Nassr Ulsan Hyundai ile ikinci maçına çıkıyor. 3-0 Talisca Show yaptı. Talisca Show var. Ya şu maçı finale kalıp maçını oynamak istiyorum. Talisca Ronaldo yan yana, bakalım nasıl oluyor. Aboubakar da var. Aboubakar Abu da atar. Bu espriyi yapmaktan herhalde ben asla vazgeçmeyeceğim. Bazı maçlar erteleniyor, bir şeyler oluyor. Bu ligin düzeni gerçekten karman çorman. Herhalde şu maç. Aynen şu maç. Bu arada Arap Ligi'ni de alacağız gibi duruyor bir yandan. Allah Allah, baksana her maçı kazanıyoruz. Ronaldo 84'e düştü lan. Bir sezonda 4 rating azaldı. Ya babayı böyle mi görecektik ya? Vallahi futbolu bıraksa bile çok daha iyi olurdu. Evet, devam ediyoruz. Wuhan Three Towns diye bir takıma karşı oynayacağız. Wuhan'ın takımı. Koronavirüsün çıktığı yer işte. Ronaldo 2 gol atmış. Baba affetmiyor. Bir daha Aboubakar atmış. Bu arada Gustavo takımdan ayrılmış da çok da önemli değil yani bizim için. Biz Ronaldo için buradayız. Aboubakar yine gol attı. Bayağı ilerledik turnuvada şu an ha. Bayağı ilerledik. Vallahi yandan yandan finale kaldık. Ronaldo Asya Kıtasal Şampiyonlar Ligi'ne almaya mı geliyor? Almaya mı geliyor Cristiano Ronaldo? Bir yandan ligde de açık ara yapmışız diyecektim. Açık ara değil. 2 puan fark var yakın rakiplerimizle. Orada da ama sonuçta lider devam ediyoruz. Oğlum finali Al Hilal'e karşı oynuyoruz. Geçen sezon bizi geçmişlerdi ligde değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Final maçına geçeceğiz. Ronaldo bu sezona da 11 gol 5 asistle başladı. Final maçını oynadıktan sonra Arabistan Ligi'nin sonuna da bakacağız tabii ki. Orada Ronaldo ikinci sezonunda şampiyon olabilecek mi? Bunu göreceğiz. Zaten kontratları da 2 yıllık diye biliyorum Al Nassr'la. Asya Şampiyonlar Ligi'ne geçiyoruz. Maçı oynayacağız. Ardından istatistik değerlendirmesini tabii ki yaparız. Yani ileri üçlümüz Talisca, Aboubakar ve Ronaldo. İnanılmaz bir ileri üçlü. Çok şeyler vaat ediyorlar bize. Maça geçelim. Niye Ronaldo'yu göstermiyorsunuz kardeşim bu başta? Makara mı yapıyorsunuz benimle ya? Allah Allah. Oğlum bu ne lan? Sabah oynanıyor maç. Hadi onu geçtim. Niye Talisca'nın fotoğrafı var? Bu bir dalga geçme. Bu ne lan böyle? Bu kupayı kazanacağız. Oyunda lisansının olmadığını tahmin ediyorum. Yani kupa yolumuzu gördünüz. Kolay bir yol. İki tane Suudi Arabistan Ligi takımı burada mücadele edecek. Vallahi Brezilya Ligi'ne bile gitse daha iyi olurdu ya. Sudamericana falan daha şey bir organizasyon. Üst bir organizasyon yani. Neyse ama bize fark etmez. Biz Ronaldo'ysak bulunduğumuz her şeyi kazanmaya çalışırız. Yalnız Salem ne biçim geliyorsun? Yürü git lan. Salem hayır Salem. Hayır hayır hayır. Tamam tamam. Oğlum ne biçim savunma lan bu? Kalede Ospina. Ospina kalede tecrübeli. Arada FIFA'da böyle değişik rebuild'ler yapmak da sarıyor aslında, <laughs> biliyor musun? Çalım atacaktık hocam. Hocam o adam o çalımı Ronaldo'dan öğrenmişti. Yapmayın böyle. Michael iyi adam attı golü.
İyi adam dedim videonun içinde, herif sapladı tıkladı bize. Al Hilal geliyor abi. Al Hilal geliyor. Amiri ne oluyor? Baba ne yapıyorsunuz? Aldık topu. WhatsApp'tan bir anda mesaj geldi. Devam ediyorum ama. Devam ediyorum. Konan, Ronaldo kaçıyor aradan. Ronaldo babanın önüne doğru salmak istedik. İstediğimiz gibi olmadı. Basalım ileride. İleride basalım. Gerçekten maçta taktik namına hiçbir şey yok ama Cristiano Ronaldo kaçıyor. Cristiano Ronaldo hocam! Oo! Var alabilir miyiz buraya bir? Ya gerçekten faul müydü acaba? Şimdi Aboubakar offside olur mu? Aboubakar! Aboubakar attı golü. Bize yapılan haksız şeyden sonra artık ilahi adalet derler buna. Yani görüyorsun, Aboubakar attı golü, Ronaldo ile beraber seviniyorlar. Çok ilginç anlar. Çok ilginç anlar. Aboubakar da golcüdür. <laughs> Golcüdür o da. Dünya Kupası'nda falan da biliyorsunuz ya, şaka yapmıyorum, harbiden golcüdür. Burada da yazdı yani. Önce Ronaldo'dan Talisca'ya, ardından Talisca'dan Aboubakar'a tam bir üçlü golü izledik. Bu üçlünün adı ne olsun? TRA ya da Atır. Evet, yani hepsinin baş harfini birleştirmeye çalışıyorum. Bu üçlünün adını siz koyun dostlar yorumda. Bu arada Alganam Dünya Kupası'nda da oynamıştı. Ceza alanı içindeyiz. Arka direkte Ronaldo. Ya abi nereye açıyorsun arka direk dedik sana, nereye açtın be? Ya abi of! Oradan gol yeme ya artık ya, ama bu şutlar girmemesi lazım ya. Makara mı abi bu, gerçekten böyle bir şey yok. Oradan şut atınca da kaleci bir tutsun baba yani. Oy Ronaldo. Ronaldo şimdi verdi pasını. Martinez ilerledi. Sağdan akıyor Martinez. Martinez ceza alanında, her tarafını kapattılar. Çok güzel. Ronaldo'nun önüne doğru. Ronaldo klas indir. Aman! Aman işte bu üçlü çok klas. Bu üçlü çok klas. İnanılmaz bir gol. İnanılmaz. Ay. Ay elim yandı böyle. Aman. Aman bir kötü oldum. İşte bu. Oh be. <laughs> Baba ne gol attık ya. Bir daha izleyelim. Burada görüyorsun Ronaldo tık tık. Orada topa bir şeyler oldu, anlamadım. Bir şey yapacağım. Yakın çekim izlemek istiyorum. Zamanında Tostçu Erol vardı. Yakın çekim alabilir miyiz diyordu. İnternette çok popüler olmuştu. Ronaldo evet, top bir baga girmiş ama baba hareketi yapmış ya. Baba yapmış hareketi. Talisca da gelişine sol ayak yapıştırmış valla. Al Nassr Rebuild'de ancak bu kadar yapılabilirdi. Bu sezon ligi de alırsak harika olur. Tabi daha bitmedi. 2-2 lan durum. Ben de maçı kazanmış gibi konuşuyorum. Önce bu kupayı kazanalım. Ardından geleceğe bakarız. Talisca iyi döndü. Şimdi Ronaldo. Ronaldo. Harikayız. Harikayız. Aboubakar. Ronaldo kaçıyor mu? Sağ tarafa doğru oynadık. Ceza alanı içi. Çıkar ya, nereye çıkardık, nereye yanlış yaptık, Ronaldo'ya gol attıracağız diye be. Tamam aldık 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 aldık. Aldık, çok iyiyiz. Çok iyiyiz, kaçın aradan. Verdik pası. Cristiano, Cristiano. Cristiano.
Cristiano sol tarafı görmek istedi. Soldan şimdi ceza alanı içine doğru girdik. Ceza alanı içinde Konan. Konan çevirdi. Harika. Martinez lan nereye vuruyorsun? Ne yaptı yani? Mahvettin, içine tükürdün ya Martinez. Gerçekten içine tükürdün. Evet. Cristiano. Cristiano çok şık hareketlerle gidiyordu. Kaybettik topu. Aman baba hayır. Vallahi girelim indirelim artık. Hocam offside yok mu? Kaleci Ospina, helal olsun Ospina. Dönen top. Ospina koş kalene. Ceza alanı içi. Faulü yapamadık. Hayır, ceza alanı içindeler. Algannam hocam. Lan ne oldu? Korner oldu be. Kornerlerden de korkuyorum. Defans oyuncularımız çok iyi değil çünkü. Yürü Aboubakar. Abu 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 Aboubakar. Abu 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 Abu. Oha. Sami'ye bak lan. Sami ne biçim orada skill yaptı. Skill değil de dribbling işte, anla. Devam ediyoruz, basıyoruz. Basıyoruz, harikayız. Harikayız. Michael falan. Geç lan. Geç lan, bırakın bu işleri. Tamamdır. Tamamdır, müthiş savunma. Takıma da alıştık. Talisca'nın pası. Şimdi Ronaldo kaçıyor mu? Aboubakar. Aboubakar'dan bir pas Cristiano Ronaldo'ya doğru. Cristiano Ronaldo. Ronaldo! Arabistan'a da gitse baba clutch golünü atıyor. Önemli golü atıyor baba, işte bu. İşte bu. Oh be. Evet evet, güzel. Güzel, tekrar izleyeceğiz golü. Cristiano Ronaldo'ya gelen uzun pasta savunma arasında çok iyi sarktı. Sağ ayağıyla müthiş bitirdi. Müthiş bitirdi zaten buralarda. Bunu çok iyi yapıyor Ronaldo. 3-2 öne geçtik ama maç bitmiş değil. Karşı taraf iyi bir takım. Oğlum cidden heyecanlı lan. Tamam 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 tamam. Evet evet evet. Şimdi Sami. Sami'nin iyi driblingleri vardı. Sami. Sami verdi pasını. Şimdi Anderson Talisca. Sağ tarafa doğru oyunu açtık. Aboubakar kaçıyordu. Kötü bir pas. Kötü bir pas. Oraları kapatalım, araları. Araları kapatalım. Arkaya doğru sarktılar. Michael. Uuu, sıyrıldı Michael ceza alanı içinde. Şimdi kim var ceza alanı içinde? Kapat arayı. Ospina. Aman aman, ikinci hamlede. İkinci hamlede yüreğimi hoplattı Ospina. Tamam devam. Lan oğlum arkaya oynasana. Offside offside, bir şey ver hocam. Hocam bir şey ver. Hocam bir şey ver. Ceza alanı içi bomboş. Uf, Amri. Amri adamsın. Şimdi verdim pası. Şimdi ilerliyoruz. Cristiano Ronaldo. Offside yok. Yürü Ronaldo. Offside yok. Ronaldo rakibinden sıyrılacak. Ronaldo ceza alanında. Ronaldo girmedi. Talisca o da girmedi. Neler oluyor son anlarda lan oğlum. Ronaldo bu arada harbiden bu ligde aşırı hızlı kalıyor baba. Yağ gibi akıp gidiyor. Michael falan da öyle. Kıralım ayağını. Kıramadık. Dakika 86-87. İnanılmaz anlar yaşanıyor şu anda. Offside. Offside oldu. Aynen Ronaldo'yu gördük yine. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo geçti. Ronaldo vuracak, olmadı hocam. Bitir hocam. Aman be, saniyeyle alamadık topu. Oğlum kaçıyor herifler. Hocam bitti bitti bitti. Maç bitti, maç bitti, maç bitti. Hakem. Hakem. Hakem maç bitti. Bitirmedi. Hah. Oh be. Abi Ronaldo ile falan iki tane çok saçma kaçırdım. Neyse ki aldık. Baba da golünü attı bu maçta. Al Nassr'la da kupa alıyor bu adam. Farklı bir mental. Olay budur. Buranın Şampiyonlar Ligi gibimsi olan kupasını aldık. Normal Şampiyonlar Ligi ile animasyonlar aynı. Ve şimdi Ronaldo baba, Kaptan Ronaldo kupayı kaldıracak. Kupa seremonisinden sonra tabii ki sezon sonuna da gideceğiz. İstatistikleri inceleyeceğiz. Haberiniz olsun. Dur bir daha yapacağım. Kupa seremonisinden sonra tabii ki sezon sonuna gidip istatistiklere de bakacağız. Ve şimdi Cristiano Ronaldo şampiyon. Olay budur oğlum. Olay budur, helal olsun. Ronaldo, Talisca, Aboubakar üçlüsü. Üçü de gol attı mı? Sanırım üçü de gol attı bu maç, evet. O üçlüyle golleri bulduk. İnanılmaz bir maç oldu. Ben çok keyif aldım ha. Bu kadar beklemiyordum keyif almayı. Kral kupayı bir daha kaldırdı. Olay bu. Vallahi dostlar şampiyonluk geldi. Şimdi hemen bir istatistiklere bakalım. Ronaldo Asya Kıtasal Kupası'nda gol kralı olmuş. Olay budur. Hemen ardından Talisca geliyor. Gayet güzel. Talisca asist krallığında birinci oluyor Asya Kıtasal Kupası'nda. Ronaldo hemen arkasında ikinci. Gol yenmeyen maçta zaten Ospina'yı görüyorsunuz. Şimdi şöyle bir sezon sonuna gidelim. Arap Ligi'ne de bakalım. Acaba Arap Yerel Ligi'nde ne yapacağız? Dostlar geldik şimdi sezon sonuna. Ronaldo 82 reytinge düşmüş. Oğlum yapma lan, Arap Ligi'ni almış olalım. Bak bu Asya Kıtasal turnuvası yeniden başlamış. Bitmişti, bir daha başlamış. Ve Arap Ligi, yes! İşte bu. Bir puan farkla alıyoruz Arap Ligi'ni. Ronaldo baba bu videoda kazanılmadık kupa bırakmadı kardeşim. Olay budur. Gittiği yerdeki bütün kupaları kazandı Ronaldo. Vallahi bir rahatladım. Şu anda bu video görevini tamamladı abicim. Görevimizi tamamlamış olduk. Talisca, Aboubakar, Ronaldo üçlüsü de inanılmaz performans sergilediler. Şöyle bir şimdi bakalım. Ronaldo ligde gol kralı. Oo güzel. Güzel işte bu. Sü diyor Ronaldo. Asist krallığında yokuz. Talisca falan 9. olmuş. Gol yenmeyen maçta da Ospina bir golle kaçırmış. Ronaldo baba hem Asya Şampiyonlar Ligi'ni aldı, hem Arap Ligi'ni aldı, hem de Arap Ligi'nde gol kralı oldu be. Olay budur kardeşim. Görüyorsunuz bu sezon 21 gol 3 asist. Babanın reytingi 3 düşmüş ya. Talisca'yı da görüyorsunuz, o da çok iyi oynamış. Aboubakar'ın 1 gol 1 asisti var. Çünkü sezon sıfırlandığı için az gözüküyor Aboubakar. Talisca'ya da helal olsun. Valla Ronaldo, Aboubakar, Talisca üçlüsü ortalığın içinden geçti kardeşim. Ronaldo'nun bu arada piyasa değerini de arttırdık. 34 milyon falan da video başlarında. Baba 43 milyona geldi. Kral burada kazanabileceği bütün kupaları kazandı. Ya vallahi artık gözlerimi dinlendirmem lazım ya.
Dur şu gözlüğümü takayım. Ben bu videoda inanılmaz eğlendim arkadaşlar. Bu videoda dediğim gibi bütün görevlerimizi yaptık. Ronaldo'yla her şeyi kazandık. Ronaldo'yu Avrupa'da deneyeceğim demiştim. Onu artık başka bir videoda yaparız. Belki shorts olarak yayınlarım. Biz burada Al Nassr'da Ronaldo'yla hem Asya Şampiyonlar Ligi'ni kazandık hem de Arap Yerel Ligi'ni almış olduk. Gol krallığımız da var. Başka neler görmek istiyorsunuz? Kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Ronaldo ile alakalı başka bir video ister misiniz mesela? Yorum bekliyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.